Bismillahirrahmanirrahim. Ve yadribullahu l-emsâle linnâsi leallehum yetezekkerûn. Ve tilkel emsâlu nadribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. Bir zaman iki adam bir havuzda yıkandılar. Fevkalade bir tesir altında kendilerinden geçtiler. Gözlerini açtıkları vakit gördüler ki acip bir aleme götürülmüşler. Öyle bir alem ki kemali intizamından bir memleket hükmünde, belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. Kemali hayretlerinden etraflarına baktılar. Gördüler ki bir cihette bakılsa azim bir alem görünüyor. Bir cihette bakılsa muntazam bir memleket. Bir cihette bakılsa mükemmel bir şehir. Diğer bir cihette bakılsa gayet muhteşem bir alemi içine almış bir saraydır. Şu acayip alemde gezerek seyran ettiler. Gördüler ki bir kısım mahluklar var. Bir tarz ile konuşuyorlar. Fakat bunlar onların dillerini bilmiyorlar. Yalnız işaretlerinden anlaşılıyor ki mühim işler görüyorlar ve ehemmiyetli vazifeler yapıyorlar. O iki adamdan birisi arkadaşına dedi ki, şu acip alemin elbette bir müdebbiri ve şu muntazam memleketin bir maliki, şu mükemmel şehrin bir sahibi, şu musanna sarayın bir ustası vardır. Biz çalışmalıyız, onu tanımalıyız. Çünkü anlaşılıyor ki bizi buraya getiren odur. Onu tanımazsak kim bize medet verecek? Dillerini bilmediğimiz ve onlar bizi dinlemedikleri şu aciz mahluklardan ne bekleyebiliriz?
Hem koca bir alemi bir memleket suretinde, bir şehir tarzında, bir saray şeklinde yapan ve baştan başa harika şeylerle dolduran ve müzeyyenatın envaıyla tezyin eden ve ibretünüma mucizatlarla donatan bir zat, elbette bizden ve buraya gelenlerden bir istediği vardır. Onu tanımalıyız. Hem ne istediğini bilmekliğimiz lazımdır. Öteki adam dedi, İnanmam. Böyle bahsettiğin gibi bir zat bulunsun ve bütün bu alemi tek başıyla idare etsin. Arkadaşı cevaben dedi ki, bunu tanımazsak, lakayt kalsak menfaati hiç yok. Zararı olsa pek azimdir. Eğer tanımasına çalışsak meşakkati pek hafiftir. Menfaati olursa pek azimdir. Onun için ona karşı lakayt kalmak hiç kârı akıl değildir. O serseri adam dedi, ben bütün rahatımı, keyfimi onu düşünmemekte görüyorum. Hem böyle aklıma sığışmayan şeylerle uğraşmayacağım. Bütün bu işler tesadüfi ve karma karışık işlerdir. Kendi kendine dönüyor. Benim neme lazım? Akıllı arkadaşı ona dedi, senin bu temerrüdün beni de belki çokları da belaya atacaktır. Bir edepsizin yüzünden bazen olur ki bir memleket harap olur. Yine o serseri dönüp dedi ki, ya katiyen bana ispat et ki bu koca memleketin tek bir maliki, tek bir saniyi vardır yahut bana ilişme. Cevaben arkadaşı dedi, madem inadın divanelik derecesine çıkmış. O inadınla bizi ve belki memleketi bir kahre giriftar edeceksin. Ben de sana on iki bürhan ile göstereceğim ki bir saray gibi şu alemin, bir şehir gibi şu memleketin tek bir ustası vardır. Ve o usta her şeyi idare eden yalnız odur. Hiçbir cihette noksaniyeti yoktur. Bize görünmeyen o usta bizi ve her şeyi görür ve sözlerini işitir. Bütün işleri mucize ve harikadır. Bütün bu gördüğümüz ve dillerini bilmediğimiz şu mahluklar onun memurlarıdır.